Alo.
Ayşe, nasılsın?
İyiyim hamdolsun da siz kimsiniz?
Ayşe, tanımadın mı? Sıla. Hat kesildi.
Of. Keşke aramasaydın gelin ağam. Ben seni hiç tanıyamamışım. Sen bize enmişsin de ben seni dost bellemişim.
Ayşe.
Diyeceklerimi iyi dinle gelin ağam. Beni bir daha sakın arama. Sanki ağamın boynunu büktün. Hepimizi rezil rüsva ettin. Bizi hiç beklemediğimiz yerden vurdun. Hele de Boran ağamı. Kalbini ezdin geçtin ağamın. Oysa senin için Yezda ağamdan vazgeçmişti.
Sen ne diyorsun Ayşe?
Senin kaçtığın gün Yezda ağamın odasını boşalttı. Sen biraz mutlu ol, yüzün gülsün diye. Sen ne yaptın? Bizi bırakıp kaçtın.
Gerçekten mi? Bilmiyordum Ayşe.
Seni sevdiydim. Canımın içi bellediydim. Ama benim artık Sıla diye bir gelin ağam yok. Bunu iyi belliyesin.
Boran benim için Yezda'nın eşyalarını mı attı?
Attı ya. Atmaz olaymış. Sen ağamın böğründen vurdun. İnsan olaydın böyle bir şey hiç yapmazdın.
Kaçmak zorundaydım Ayşe. Bunu en iyi sen anlarsın. Çaresizliğimi. Elimde olsaydı kaçmazdım.
Nasıl gidersin gelin ağam? Nasıl kıyarsın hepimize?
Ayşe, beni anla ne olur. Başka şansım yoktu. Benim bir sürü sorumluluğum var. Her şeyi bir kalemde silemezdim. Boran buraya gelmeme asla izin vermezdi. Ayşe, ben kimseyi isteyerek üzmek istemedim. Ama bak görürsün. Her şeyi düzelteceğim. Ben sana demiştim ya, insanları kalbinle tanı diye. Ben senin bildiğin Sıla'yım. Seninle dertlerimizi paylaştık. Ben seni kardeşim gibi sevdim Ayşe.
Ben de seni sevdim gelin ağam. Gelin ağam, unuttun mu? Bilmez misin töreyi? Sen buradan kaçmış olabilirsin ama töreden, aşiretten asla kaçamazsın. Ağam İstanbul'a gitti. Eli kulağındadır, bulur sizi.
Niye geliyor ki Boran?
Hala öğrenemedin mi töreyi gelin ağam?
Boran beni mi öldürmeye geliyor Ayşe?